Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Photoshop yapma e, programını nasıl indiririz onu göstereceğim. İsmini okuyamıyorum şu an. Neyse videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, İnşallah büyük bir aile oluruz. iki abone aldım dünden bugüne. İzlenmeler de bayağı iyi gidiyor ilk videoya göre. İnşallah daha fazla izlenme alırız. Siz de siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Aşağıdaki verdiğim linkten buradan buraya gelip hem otuz iki bit hem altmış dört bit. Zaten e, dosya sizin sisteminizi algılayacaktır. altmış dört bit ise altmış dört bitliğini indirir. otuz iki bit ise otuz iki bitliğini indirir. Dosya indir diyorsunuz. Ben indirmiştim, tekrar indirmeyeceğim. Şöyle altı alalım. Evet, R A R burada arkadaşlar. Şimdi ben kurmuştum. Siliyorum siz inanmazsanız diye. Burada kal ayır diyelim. Giriyoruz. Böyle zaten görüyorsunuz. Aç deyince girer zaten. Zaten bir tane var. Tıklıyoruz. Bakın hemen hemen oldu. Evet diyoruz. Next diyoruz. Next, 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 next. Ve install. Bu arada P E S ile ilgili daha fazla yama isterseniz yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ne, neler neler gibi size indirmemi isterseniz onu da yorumlara yazın. Yani istediğinizi yapıyorum. Neyse bu da olsun, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, programımız indi. Finish diyoruz. Bura geldi arkadaşlar. Çift tıklayıp açıyoruz. Ee, aç dedik. <coughs> Evet. İlk açılışı olacağı için, yani yeniden kurup açtığım için, onun için biraz uzun sürüyor. Yani sonradan sonradan hızlı açılacağını düşünüyorum. Evet, geldi arkadaşlar. File open diyoruz. Buradan hangisini yapsam? Bunu yapalım. Diğerleri biraz <laughs> daha verici. Ya işte siz biliyorsunuz, benden daha çok biliyorsunuz buraları. Ben daha yeni yeni indirdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da ne isterseniz <clears throat> hangi neleri indirmemi isterseniz onu belirtin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.